Arkadaşlar biz e, sözcükte yapı ünitemizde hatırlıyorsanız ek ve kök kısmını işlemiştik. Gövde ve yapısı bakımından sözcükler kısmımız kalmıştı. Bu videoda ben o ünitemizin gövde kısmını işleyeceğim. Her türemiş sözcük bir gövdedir. Gövde köke yapım eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Biz gövdeyi isim gövdeleri ve fiil gövdeleri olmak üzere ikiye ayıracağız. İsim gövdeleri kendi arasında ikiye ayıracak. İsimden yapılan isim gövdeleri, fiilden yapılan isim gövdeleri. Fiil gövdeleri ise isimden yapılan fiil gövdeleri, fiilden yapılan fiil gövdeleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlk olarak isim gövdelerine bakalım. İsim gövdeleri ilk olarak da isimden yapılan isim gövdeleri. Yani isimden yapılan isim gövdeleri olması için isim soylu sözcüklere biz isim yapım eklerini getirmemiz lazım. Yani isim kökü, yapım eki yine isim gövdesini oluşturacak. Tuzdan tuzluk, evden evli, kuştan kuşçu, baştan başlık. Burada gördüğünüz gibi isim soylu sözcükleri biz isimden isim yapan ekimizi getiriyoruz, yapım ekimizi ve yine ne yapıyoruz? İsim gövdesini elde etmiş oluyoruz. Bir de ikincisi olan fiilden yapılan isim gövdeleri var. Burada da kökümüz fiil soylu olacak. Fiil soylu sözcüklere biz isim yapım ekini getireceğiz. Yani eylem kökü, yapım eki, isim gövdesini oluşturacak. Asmaktan askı, bakmaktan bakıcı, yakmaktan yakıt, durmaktan durak. Fiilken isimden, şey, fiilden isim yapım ekini getiriyoruz. Ne yapıyoruz? İsim gövdesini oluşturuyoruz. Gelelim isim, isim fiil, e, fiil gövdelerine gelelim. İsimden yapılan fiil gövdeleri. Burada isim soylu sözcüklere isimden fiil yapım ekini getireceğiz ve sonuç olarak da fiil gövdesini oluşturacağız. Garipten garipsemek, baştan başlamak, yönden yönelmek. İsim soylu sözcüğe isimden fiil yapım ekini getirdik ve ortaya çıkan ise eylem gövdesi yani fiil gövdesi oldu. İkincisi ise fiilden yapılan fiil gövdeleri. Yani kökümüz fiil olacak, fiil soylu bir sözcük olacak. Fiil yapım ekini getireceğiz ve sonuç olarak fiil gövdesini elde etmiş olacağız. Eylem kökümüz, yapım ekimiz ve eylem gövdesi. Gezmekten gezdirmek, sürmekten sürmek, yıkmaktan yıkılmak. Fiil soylu sözcükleri fiil yapım ekini getirdik ve ortaya fiil gövdesini çıkarttık. Bir notumuz var, önemli bir not. Gövdelere yapım ekleri getirilerek yeni gövdeler oluşturulabilir. Yani gövdeyi oluşturduktan sonra tekrar yapım eki getirip ikinci gövde ya da üçüncü gövdemizi oluşturabiliriz. Gözden Gözetmek, bu nedir? Bir fiil gövdesiydi. Gözetmekten gözetim ne yaptık? İsim gövdesine çevirdik. Gözetten yine aynı şekilde gözetlemek deyip farklı bir gövdeyi de oluşturabilirdik. Ya da bakmaktan bakıcı gövde haline getirdik. Bakıcıdan bakıcılık gövdeyi ne yaptık? İkinci bir gövde haline getirdik. Gövde ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Lütfen defterlerinize notunuzu alınız.